En sık olarak depresyonla birlikte görülür. Depresyon hem kendisi, yani hayata karşı genel bir isteksizlik, keyifsizlik yaratan bir şeydir. Çünkü hani yemek yemek de istemez, gezmek tozmak da istemez. Genel her şeye karşı bir isteksizlik vardır. Bu kadar bir isteksizlik varken kalkıp da cinselliğe karşı çok istekli olması beklenemez zaten. Ve dolayısıyla da cinsel isteği de çok etkilemektedir. Aslında birçok psikiyatristin bu depresyon yakınmasıyla gelen hastalara mutlaka cinsel isteği de sorması lazım. Bu çok atlanan, pek sorulmayan bir şey. Bunun dışında çeşitli anksiyete bozuklukları. En sık gördüğümüz panik bozukluk ve yaygın anksiyete bozukluğu. Kişi o kadar kaygılar ve endişeler içindedir ki işte öleceğim korkusu, genel bir yaşamla ilgili endişeler, gelecek kaygıları. Şimdi bunları yaşayan bir insanın iyi, keyifli bir cinsellik yaşamasını çok da bekleyemeyiz ve dolayısıyla da bunlar da cinsel isteğe yansımaktadır. Bunun dışında kişilik özelliği olarak da en fazla obsesif kişilik özelliği. Çünkü obsesif kişilik özelliğindeki kadınlar birincisi çok fazla kontrolcüdür. Kendini ana çok bırakamaz ve dolayısıyla kendini çok bırakamadığı için cinsellikten çok keyif almaz. Keyif almadığı, anlamadığı bir şey yaşadığı için de cinselliğe karşı genel bir istek duymazlar, kaçınma içindedirler. Onun dışında özellikle obsesyonları olan kadınlarda şunları da çok görüyoruz. İşte çarşaf kirlendi mi, oraya meni döküldü mü, çarşaf kırıştı mı, ya da diyelim cinsel ilişkiden sonra kendisini işte gidecek, banyo yapacak, kirlenmiş hissettiği için bunlar gözünde çok büyüdüğü için de cinselliğe karşı, cinsellik aklına gelince bütün bunlar geldiği için cinsellikten bir kaçınmaya, uzaklaşmaya yol açmaktadır. Bunun dışında meniden rahatsız olma, bazı kadınlarda da aversiyon diyoruz, meniden rahatsız olma, üzerine meni geleceği endişesi de cinsellikten kaçınmaya, uzaklaşmaya neden olan çeşitli psikolojik nedenlerdir.